Ne yapıyor Ela? Kraker mi veriyorsun onlara? Hı? Bir daha ver.
Ben de çekeceğim.
Ben çekerim seni kızım. Bak acıkmışlar, ver hadi. Al. Nereye gidiyorsun? Evet, kuşlarımız kraker yiyor. İsimleri Fıstık ve Fındık. Fıstık yukarıdaki, Fındık aşağıdaki. Çok mu sevdiniz? Kıtır kıtır yiyorsunuz ha. Elanur nereye gittin anneciğim? He? Ha, mutfaktasın. Ne yapıyorsun orada? Hadi gel sen de ver.
Bak ne yiyorum
Ay ne getirdin öyle?
Şeker.
Kim yiyecek onları?
Ben.
Sen mi yiyeceksin? Nasıl yiyeceksin? Hani onun içinde başka bir şeyler vardı. Ne yaptın?
Ha?
Ne yaptın içindekileri?
Ha?
İçindekileri ne yaptın?
Ha?
Bak nasıl yiyor kuşlar. Kuşlara verecek misin Ela? Bitirmişler bak Elanur krakeri kuşlar. Az kaldı. Kuşlar seviyor mu krakeri?
Hmm.
Sen seviyor musun peki?
Seviyorum.
Seviyorsun.
Çiçek.
Ha?
Çiçek.
Onları mı çekeyim?
Hmm.
Ha, onları çektim ama biraz da seni çekeyim. Tabağını güzel tut, düşmesin anneciğim. Televizyonu oraya koy tabağını. Aferin sana. Ela. <laughs> Al al, tamam şaka yaptım. Al al, gitme, gel fıstık. Hı, al, al anneciğim. Al oğlum al. Sen de al. Hı. Sen de mi yiyorsun?
Hmm. Çek anne.
Seni de çekiyorum kızım. Bir oyna bakalım hadi, görelim seni. <laughs> Yerim seni. Alkış yap bir de. Aferin sana. Kuşları da çekelim. Bitirmişler bunlar hemen burada biz çekmezken.